Benim adım Alaa Sadik, Mısırlıyım, 47 yaşındayım, uzun dönem ikametim var ve İstanbul'da yaşıyorum. Endonezya'da PT Indo Agro-Plus şirketinde tarım danışmanı olarak çalışıyordum ve yönetim kurulu başkanına direkt olarak raporları gönderiyordum. PT Indo Agro-Plus, gıda, tarım ve çiftlik hayvanları konusunda uzmanlaşmış şirketler grubudur. Mısır, Suudi Arabistan, Türkiye, Ruanda, Endonezya ve Malezya'da çalıştım ve 25 yıllık tecrübem oldu. Gıda alanında 16 yıllık tecrübem var. Baskı ve paketleme alanında 3 yıllık tecrübem var. Kalite sistemleri için dış denetçi olmakta 2 yıl tecrübem var. Danışmanlık alanında 5 yıllık tecrübem var. 1995 yılında lisans, Ziraat Fakültesi, Mikrobiyoloji Anabilim Dalı, AIN Şams Üniversitesi'nden mezun oldum. 1997 yılında yüksek lisans diploması, Ziraat Fakültesi, Gıda Endüstrisi Anabilim Dalı, tez konusu, Gıda ve Süt Ürünlerinin Kalite Kontrolü, AIN Şams Üniversitesi'nden mezun oldum. 2002 yılında yüksek lisans derecesi, Ziraat Fakültesi, Mikrobiyoloji Anabilim Dalı, AIN Şams Üniversitesi'nden mezun oldum. 2009 yılında profesyonel doktora derecesi, Ziraat Fakültesi, Mikrobiyoloji Anabilim Dalı, Kahire Üniversitesi'nden mezun oldum. İş deneyimi 2019 ve bugüne kadar, Endonezya'da Electronic Uluslararası Ticaret Şirketi'nin CEO'su ve ortağı. 2012 ve bugüne kadar, Mısır'da Electronic Uluslararası Danışmanlık ve Eğitim Şirketi'nin genel müdürü ve iş sahibiyim. 2013-2017, Suudi Arabistan'da Tabuk Tarımsal Kalkınma Şirketi'nde Kalite Yönetimi Departmanı Müdürü. 2008-2011, Mısır'da Sorok Modern Baskı ve Ambalaj Şirketi'nde Kalite Güvence ve İş Güvenliği Müdürü. 2000-2008, Citro Mısır Biyoteknoloji Şirketi'nde mikrobiyoloji uzmanı. 1996-1999, şirketinde Cadbury's Cepres şirketinde, Ar-Ge bölümünde mikrobiyolojist.